Ben, sen, uyumak, başkaları, yine.
Böyle dinleyince ne kadar düz ve sıkıcı oluyor değil mi? Gelin bu kelimeleri bir de Edip Cansever'den dinleyelim.
Ben sana uyandım yine, sen başkalarıyla uyurken.
Ve ben, sevgili, kelime haznesi, sen, yetmek, gitmek, ne, çok, geniş. Bunları da Nazım Hikmet'ten dinleyelim.
Benim kelime hazinem çok geniştir derdim. Senin bir kelimene yetemedim. Git, ne demekti sevgilim?
Selamlar, ben Necat. 2 yıllık <clears throat> ufak bir aranın ardından başka bir sorunsalla karşınızdayım. Başarıya götüren yol yetenekten mi geçer, çalışmaktan mı? Bugün bu konuyu şiir özelinde ele alacağız. Evet, az önce gördüğünüz kelimeleri tek başlarına birer oyuncu olarak düşünürsek, şairleri de birer film yönetmeni olarak görebiliriz. Onlar da tıpkı bir yönetmen gibi oyuncularına rollerini dağıtır, düzenler ve ortaya bir eser konulması sürecini yönetirler. Peki ya başlarında bir yönetmenin olmadığı senaryoyu bir düşünsenize. Sen buraya geç, tamam sonra ben geleyim ve sonra da o gelsin. Derdim senin bir kelimene yetemedim. Ne demekti sevgilim git? Benim kelime hazinem çok geniştir. İyi ki bu oyuncuların başlarında Nazım Hikmet Ran gibi usta bir yönetmen varmış. Peki Nazım Hikmet ve onun gibi şairleri bu ahengin mimarı yapan neydi? Yazma konusundaki yetenekleri mi yoksa azim ve kararlılıkları mı? Bunu anlamak için Şiirin Kısa Tarihi isimli kitabın yazarı John Carey'in şu sözüne başvurabiliriz. Müziğin sesle ilişkisi neyse şiirin dille ilişkisi odur. O özel kılınmış dildir. Buradan anlaşılıyor ki iyi bir şair dili ustalıkla kullanabilen, bir taraftan dilin kural ve sınırlarına hakimlik, diğer bir taraftan da bu kural ve sınırları okur ve dinleyiciyi rahatsız etmeden nasıl aşabileceği konusunda ustalaşmış kişidir. Peki bir insanı bu konuma doğuştan sahip olduğu bir yetenek getirebilir mi? Bu konuyu Ustalığın Sırrı, Yetenek mi, Kasıtlı Alıştırma mı adlı makalesinde ele alan doktora öğretim üyesi Çiğdem Gülçay Yeniçırak, müzik, satranç ve yüzme, koşu, artistik buz pateni gibi bazı spor dallarını mercek altına almış ve yürüttüğü çalışmanın sonucunda şu kanaate varmıştır. Gerek müzik, gerek spor, gerekse satranç alanlarında olağanüstü ya da üstün başarılara sahip kişilerin alanlarında çok yetenekli olduğu için değil, uzun yıllar boyunca performanslarını geliştirmek amacıyla saatlerce alıştırma yaptığı için bu düzeylere gelmiş olabileceği görülmektedir.
Ayrıca okçuluk dalında adını başarılı sporcular arasına altın harflerle yazdıran Mete Gazoz da bu sorunsal hakkında şunları söylemektedir.
Yetenek mi çalışmak mı başarıya götürür sorunsalı. Yetenek sizi ortalama insanların üzerine çıkartır. Çalışmak sizi yetenekli insanların üstüne çıkartır.
Bu düşünceyi şiir özelinde düşünecek olursak şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İyi bir şair, yeteneğini çalışmayla birleştirebilen şairdir. Yani acı bir gerçek, yetenek sizi 1-0 önde başlatır. Fakat hem yapılan çalışmadan hem de Mete Gazoz'un sözlerinden anlaşılabileceği üzere devamında varabileceğiniz noktayı belirleyen asıl unsur sizin azim ve kararlılığınızdır. Velhasıl yazma konusunda doğuştan yetenekli biriyseniz 1-0 önde olabilirsiniz. Fakat bu yeteneğinizi çalışmayla birleştirmediğiniz takdirde doğuştan yeteneği olmayan ama bu işe yıllarını vakfetmiş birileri sizi gölgesinde çok rahat bırakabilir. Yani marifet, marifetli olmakta değil, hedefine varana kadar ve hatta vardıktan sonra bile bıkmadan, usanmadan çalışmakta diyebiliriz. Son olarak videoyu bitirmeden gelin ufak bir etkinlik yapalım. Kuru kuruya bir etkinlik de olmasın. Bu kısa etkinliğin sonunda nacizane bir hediyem olacak. Size toplamda 15 kelime vereceğim. Bu kelimeleri yönetmeniz için de 2 dakikanız var. Şu an ekranda çıkacak. Ortaya koyacağınız dörtlüğü yorumlarda benimle paylaştığınız takdirde birikimlerimi aktardığım Şiir 101 eğitimini size hediye edeceğim. Sadece dörtlüğün sonuna mail, Instagram vesaire herhangi bir iletişim adresinizi bırakmanız yeterli. Eğitimi ücretsiz alabileceğiniz kuponu o kanal vasıtasıyla size ileteceğim. Şimdi videoyu durdurup kendi dörtlüğünüzü yazabilirsiniz. Kelimelerin tamamını kullanmak zorunda değilsiniz. Eklemeler de yapabilirsiniz. Son olarak okumak isterseniz de kendi dörtlüğümü video sonuna ekliyorum. Kalın sağlıcakla.